Merhaba arkadaşlar. Fal Zamanı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olurlarsa sevinirim. Videolarımı izleyin ve kanalıma abone olmayan arkadaşlar. Kanalıma abone olan arkadaşlar da Fal Zamanı kanalıma teşekkür ediyorum. Bugün yine sizler için iki ayrı bardakta çay falı kapattım. Sizler de kendinizin yerine, çocuklarınızın yerine, eşinizin yerine, sevdiklerinizin yerine seçip dinleyebilirsiniz. İkisini ayrı kişiler için seçip dinleyebilirsiniz. İkisini de ayrı ayrı seçip dinleyebilirsiniz. Ben bugün sizler daha iyi ayırt edebilirsiniz diye birinin üzerine şöyle bir yaprak bıraktım, diğerine bırakmadım. Ben bugün yaprak olmayan, üzerinde yaprak olmayan bardağımla başlamak istiyorum. Diğerini şöyle bir kenara alayım. Şöyle. Diğeriyle başlayayım. Neyse haliniz çıksın falınız şimdiden inşallah güzel çıkar. Güzel bir sohbet olur beraber. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Yani bir sıkıntı atacaksınız. Böyle söyleyeyim. Böyle nasıl düştü tabağımıza sıkıntılar? Tamamen böyle hayatınızda bir değişim yaşayacaksınız. Bir sıkıntı atacaksınız. Sıkıntılarınızın ardından buradan bir murat, bir at gözlemliyorum. Arkadaşlar böyle sizler de gördünüz. Yani bir sıkıntı yaşamışsınız. Bir beklediğiniz bir kişiyle ilgili, bir sıkıntı yaşamışsınız. Yani acayip bir sıkıntı, çok sıkıntılı bir süreç geçirmişsiniz. Bununla ilgili sıkıntılarınızı bir anda atacaksınız. Böyle hiç beklenmedik bir anda size doğru gelen böyle bir at var. Burada bekliyorsunuz. Şurada kocaman bir kalp ve at çıkmış. Bu beklediğiniz kişiyle ilgili güzel gelişmeler olacak. Siz bir murada ereceksiniz. Size bir nasip geliyor. Yani nasip yürüyor size doğru böyle. Şöyle sizlere de gösterebilirsem. Şu gülümü biraz daha alırsam daha net gözükecek galiba. Şöyle şurada bir at çıkmış böyle. Bir murat, bir nasip.
Bakalım bir. Burada bir duman görüyorum. Bir duman tütüyor burada. Duman görüntüsü var. Arkadaşlar bazı şeyler ortaya, yani gizli kalmış meseleler ortaya çıkacak, böyle olaylar. Bazı olaylar ortaya çıkıp bazı gizli kalmış meseleleri öğreneceksiniz. Böyle bir süreç görüyorum. Biriyle beklediğiniz biri var, size geliyor demiştim. Bu kişiyle gerçekten mutlu bir yuva kuracaksınız. Böyle mutlu bir yuva görüyorum bu kişiyle. Ama şurada bir karışıklık var. Bu kişiyle çıkacağınız yol güzel, aydınlık bir yol. Burada bir karışıklık var. Siz birisini istiyorsunuz, seviyorsunuz. Ama sizin bu birlikteliğinizi istemeyen, karşı çıkan kişiler görüyorum, gözlemliyorum burada. Yani bu kadar bu bardaktan söyleyebileceklerim. Ben tabağıma geçmek istiyorum. Güzel bir birliktelik, aydınlık bir yola gireceksiniz siz. Etrafınızda da karşı çıkan kişiler de olacak. Ama siz kararınızı vereceksiniz. Yani bu kişiyle kararınızı vereceksiniz. Ben öyle gözlemledim bu bardakta. Zaten sıkıntılı bir süreçte yaşamışsınız. Ben bir de tabağıma bakmak istiyorum. Tabağımızda birine karşı aynı şekilde tabağımızda da devam ediyor. Birine karşı yoğun duygular içindesiniz. Bir sevdiğiniz kişi var. Yani sevdiğiniz kişiye yoğun duygular içindesiniz ve bu kişi size geliyor. Size geliyor. Sizin kafanızı karıştıran işte bu aynen deminki gibi bardağımızda çıktığı gibi devam ediyor burada da. Sizi vazgeçirmek isteyen kişiler var burada. Şöyle bırak, şey yapayım. Burada sizi vazgeçirmeye çalışan kişiler var. Kararınızdan vazgeçirmeye çalışan ama siz bu başkalarının etkisinde kalmıyorsunuz. Yani siz ne derler? Yani sevdiğiniz kişiyle bir yola gireceksiniz. Yani evlilik yolu açılıyor size böyle bir bekar olanlar için evlilik yolu açılıyor.
Evli kişiler için ise böyle eşiyle mutlu bir döneme girecekler. Güzel bir döneme, eşiyle bütün kötü etkileşimlerden sıyrılıp, etrafındaki bütün kötü etkileşimlerden sıyrılıp güzel bir döneme girecekler. Aşk dolu, sevgi dolu bir fal çıkmış. Burada da yine bir atın üstünde birini görüyorum. Nasipli, kısmetli çıkmış yani falınız. Bu bardağı seçenlerin güzel çıkmış. Yani tek kelimeyle harika bir fal çıkmış. Ben diğer bardağıma geçmek istiyorum. Üzerinde yaprak olan bardağımla devam edeyim. Neyse haliniz çıksın falınız. Bakalım şöyle. Şu tabağımı biraz çekeyim. Sizin sevinç gözyaşlarınız var. Sevineceğiniz bir olay olacak. Sevineceksiniz. Sıkıntı gözlemlemedim falınızda. Sadece böyle bir hareketli bir döneme gireceksiniz. Böyle bir koşuşturmalı, bir yani iş hayatınızla ilgili olabilir, evde olabilir, evle ilgili olabilir. Yani bir koşuşturmalı bir süreç yaşayacaksınız. Şurada da bir anahtar gözlemliyorum ben. Nereye baksam ben bir anahtar görüyorum burada. Şuralarda da var. Anahtarlar çıkmış böyle elinde anahtar tutan kişiler görüyorum. Burada da yine aynı. Böyle bir ev alma değişikliği, yani ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz veyahut değişikliği, ev değişikliği, araba değişikliği yapabilirsiniz. Böyle her yerde çıkmış bu anahtar, elinde anahtar olan kişi. Bardağımızın birçok yerinde bunu gözlemliyorum. Bakalım. Ben burada bazı sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. Uzun zamandır görmediğiniz birilerini görebilirsiniz bu dönemde. Ya, evet, uzun zamandır görmediğiniz birisi gelebilir size, telefonla konuşabilir. Böyle bir geçmişten tanıdığınız birisi, geçmişten tanıdığınız birisi tekrar bir sürpriz yapıp sizinle görüşecek. Öyle bir şey gördüm. Yani öyle gördüm.
Bakalım. Bir bakalım. Genel olarak aydınlık, ferah bir fal çıkmış. Güzel bir dönemin geleceği, dönemin olacağı bir fal. Buralarda sanki sıkıntı gibi gözüken böyle bir birikintiler var. Yani ama bunlar gelip geçici sıkıntılar olacak. Yani ferahlayacağınız bir dönem gözlemliyorum. Şurada ben bir yüzük gördüm. Tek taş gördüm şimdi. Bir düğün haberi alabilirsiniz. Evinizden birisinin düğün böyle bir yani öyle bir şey yoksa bile evinizden biri ani bir olayla düğün konuşulmaya başlayabilirsiniz. Böyle bir şey olabilir. Burada ben bir yüzük görüyorum. Tek taş görüyorum. Şurada da elini çenesine koymuş bir kadın figürü var. Biri düşünüyor, bir şeyler düşünüyorsunuz ama aydınlık, yani düşündüğünüz şeyler hiç sıkıntı gözlemlemedim ben bu falda. Böyle düşünceleriniz, o sıkıntılarınız hepsi gelip geçici. Aydınlık bir yere doğru yürüyorsunuz siz. Böyle geleceğiniz aydınlık. Ben bir de tabağıma bakmak istiyorum. Tabağımızda demin de bardağımızda da gözlemledim. Böyle düşünen bir kadın figürü vardı. Bir sıkıntılarınız var sizin. Bir düşündüğünüz şeyler var. Yani düşünceler içindesiniz. Bu düşünceler içindesiniz de bir de burada kanatlarını açmış sizi koruyup kollayan bir melek gözlemliyorum. Şurada kocaman kanatlı, kanatları kocaman böyle olmuş. Sizi koruyan bir meleğiniz var. Bazı yerlerden haberler alacaksınız. Bir haberler gelecek size. Hepsi aydınlık yerlerden böyle. Bir de kalabalık bir ortama girebilirsiniz. Kalabalık bir ortamda görüyorum sizi. Ortam değişikliği yapabilirsiniz böyle. Yani bu kadar bu faldan da söyleyebileceklerim. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Kanalıma abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.